Evet dostlar, bugün sizlerle Age of History iki birinci Dünya Savaşı Osmanlı İmparatorluğu serimize kaldığımız yerden son hızıyla İtalyan Savaşı'yla devam ediyoruz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde İtalyanlar için gerekli ekonomiyi, gerekli teknolojiyi, gerekli orduyu edinip gerekli ordu-, ordularımızı sınırlara dizip o şey İtalyan Savaşı'nı başlatmıştık. Ve ben bir önceki, e, bölümden ordularıma gerekli emirleri vermiştim bu arada. Ama bu bölümde artık şu İtalyanların fişini çekme vakti geldi. İtalyan devletinin şu ana kadar yüzde on üçünü ele geçir, ele, elimize geçirmiş bulunmaktayız. Önceki bölümleri izlemediyseniz bizim öyle bir imparatorluk ağımız var ki üç tane büyük vasalımız bulunmakta dostlar. Zorda kalacağımızı düşünmüyorum ama zorda kaldığımız takdirde ise bu vasalları da savaşa çağırmaktan çekinmeyiz. Şimdi dostlar cephelerde hemen anlatıyorum. üç tane cephemiz var. Kırım, Balkan ve Kafkas cephesi olmak üçe ay-, ayrılıyor. Bu arada güneyde de, e, şöyle küçük bir çaplı bir savaş dönüyor ama burada da sağlam derecede orduların çarpıştığı söylenebilir. Burada da bayağı bir gere-, ya biz burada, ben burada gerekli ordu basımını yapmamıştım. Nedenini unuttum dostlar. Evet, böyle bir ahmaklıkla, böyle bir hatada bulundum ne yazık ki. Ama bunun telafisi için gerekli orduları basıp gerekli, e, saldırıları yapıp bunu telafi etmeye çalışacağız. Gerekirse burada full savunma yaparız. Ama burayı savunacağız dostlar. Çünkü şu gördüğünüz dar koridor geçildiği takdirde buradan Osmanlı İmparatorluğu'nun Afrika, Afrika, e, tamamen Afrika'daki bu bölümü tamamen risk altına girmek bu, bu durumunda bulunur. O yüzden burada sağlam bir savunma gerçekleştirmek için gerekli ordulara basacağız. Çok konuşuyorum, farkındayım ama bayağı bir büyük çaplı bir savaş olacak. Hareketlerini tahmin etmemiz lazım. Ona göre hareketleri, emirleri vermek lazım. Şimdi burada savunma yapmaktan başka şansımız yok. E, ordularımız şurada zaten, e, nasıl desem, Batı cephesinden de gerekli takviye kuvvetler geliyor. Birazdan bu üç ana cephemizde birleşecek dostlar. Az kaldı ama biraz daha beklememiz gerekiyor. Ben burada biraz bir tur daha beklemeyi planlıyorum dostlar. Hatta aynen bir tur daha bekleyeyim çünkü ordu istikrarı tam anlamıyla sağlanabilmiş değil. Mesela bakın şurada çok sağlam ordular varken şurada ise çok az ordu. Bak şurada hiç ordu yok. Görebiliyor musunuz? Şurada hiç ordu yok. Bak şu orduyu mesela ileri saflara çekmemiz lazım. yüz yirmi altı binlik ordu var. Şunu da şöyle gönderelim. Şu orduyu mesela şöyle şuna bölelim. Hatta komple şurası şuraya gitsin. Sen ş-, şöyle yapalım hatta bir dakika. Bir, bir saniye dostlar. Ee, şu orduyu ikiye böl. Ya ordu istikrarını sağlamamız lazım belirli başlı turlarda dostlar. Evet dostlar, ben birazcık ilerledim. Bir turu atladım sizden habersiz, kusura bakmayın. Ama merak etmeyin, herhangi bir değişiklik olmadı. Ya öyle çok ciddi bir değişiklik olmadı. Şimdi savaşımıza kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Ee, hemen şuradan şey yapalım. Bu arada siz de hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Lan bir dakika, burası zaten he tamam şey, bir dakika o zaman. Ben bunu İtalyanların zannettim. Bu arada dostlar yüzde on beş gibi önemli bir, e, sayısı bizim elimize geçti İtalyan topraklarının. Ee, bir saniye lan. Şurada oğlum şuradaki ordu sayısı biraz az mı?
Biraz sanki bir tık sanki az gibi değil mi? Ee, gerçi yüz bin yani aslında fena da değil de yine şu, şu, şu cepheye biraz destek gitmesi gerekiyor bence. otuz binlik bir destek gelsin bakalım. Ee, şöyle biraz ordu kaydırma. Hatta bir şey diyeyim mi? Yok pardon, ordu kaydırma işlemi yapalım bu arada. Ee, çünkü birazcık destekler lazım gibi dostlar. Destekleri biraz e, nasıl desem. Bir dakika lan, o ordunun hepsi gidiyor. O zaman seni de komple gönderelim. Ee, seni de şöyle göndersek. Seni de şöyle ikiye bölelim. Hatta aynen şöyle ikiye bölelim. Çünkü bakın şu cephede biraz sıkıntı yaşayacağız gibi. Ya şurada biraz sağlam e, bir direniş gerçekleştiriyor gibi İtalyan e, savaşçılar, İtalyan askerleri. Bir dakika dostlar, şunu şöyle çeksek, şunu şöyle çeksek. Tamam, şuraya acil bir destek lazım ya. O acil desteği bir saniye. Şuraya göndermek istesem. Peki şuradan dolan, bir dakika ya. Şöyle aynen. Şöyle dolanması lazım şu ordunun. Tamam, bir kısımda şöyle gelse böyle ideal gibi. Tamamdır dostlar. Bence bir şey diyeyim mi? Bu tur bence şuradan birazcık ilerleyebilir miyiz ya? Ama dur, şuradaki cephedeki tam bir şeyi de sağlayalım istiyorum. Şu ilerlesin bir tek. Ee, onun dışında sen şöyle ilerle, sen şöyle ilerle. Ee, yirmi sekiz binlik ordu şuraya ilerlesin. Ama bir dakika, şuradan şuraya şey yok. O zaman bekle, sen olduğun yerde kal. Seni şöyle ilerletelim, aynen öyle. Tamam gibi ya dostlar. Bu turdan sonra şu cephede ilerleriz. Biraz e, istikrar sağlamamız lazım. Ha bir aynı şeyi söylüyorum ama dediğim gibi istikrar sağlamazsak olmaz. Bu arada bir şey diyeyim mi? O, o cephede çok sıkıntı yok ama şu cephe biraz beni korkutmuyor değil. Umarım orada o cepheden sağlam bir atağa kalkışmadıkları takdirde biz... Bir dakika lan. He, orası var bir de bak, orayı unuttum ben de, bir dakika be. Bir dakika, işte on dokuz binlik ordu var. Orada ne durumdayız? Yenildi galiba değil mi İtalyanlar orada? Aynen, saldırılar başarısız oldu diye tahmin ediyorum. Evet, burası sağlam saldırı. Evet, harika. Bir noktayı da ele geçirdik dostlar. Gerçekten muazzam. Ee, fakat bir dakika. Artık şuradan ilerleyelim değil mi ya? Aynen, artık buradan da ilerlemelerimize devam edelim kaldığımız yerden dostlar. Ee, seni şöyle kaça bölelim? İkiye bölelim o zaman. Sen şöyle gel, sen şöyle gel. Ya hızlı şekilde bitirmeyi amaçlıyorum dostlar da biraz uzayacak ya bu savaş. Çünkü daha yüzde on altısını ele geçirdik. Ama dur. Bir önceki tur adam akıllı bir şey yapmadık. Ya amacımız zaten kapitüle, ya yüzde yüzünü ele geçirmeyiz dostlar. Merak etmeyin, kapitüle olayı var zaten biliyorsunuz ki. Daha kapitüle vesaire edeceğiz de oho ya, ya nasıl desem daha avantajlı tabii, oho diyorum ama e, anlasız geçin, yüzde yüzünü ele geçirmemize de gerek kalmıyor biliyorsunuz ki kapitülasyon sayesinde. E, hızlı bir şekilde o zaman şuralardan devam edelim. Şuraya hala biraz sanki destek gerekiyor gibi. O zaman komple sen şuraya git ya, aynen. Artık Kafkas cephesiyle Kırım cephesi e, birleşecek dostlar. Gerçekten muazzam. Bu tür saldırılarımız başarısız, şuradaki cephedeki bütün askerlerimiz birleşecek. Şimdi şuraya bir destek gönderelim. Seni şöyle, e, seni de o zaman sen o kısmı hala devam etsin de biraz şöyle hala aynen şu şekilde devam etsin ya. Aynen şu şekilde bir ordu devam etsin de sen de şuraya git bakalım. Tamam. Şurada bir istikrar sağlayacağız. Sadece birazcık sabır gerekiyor. Çünkü ordularımız pat diye gelemez. Işınlanamaz sonuçta oraya. Aa, bak sen şurayı alabilirsen çok güzel olur ya. Hatta bir şey mi? Komple oraya git de. Artık şu orduyu o zaman kuşatma altına alalım dostlar. Şimdi Afrika cephesine geri dönüyorum. Evet. Denizde bir ordum var. Ee, o konuda bir problem, problem yok. Göl daha doğrusu, deniz değil. Ee, bir şey diyeceğim.
Ee, bu kadar. Ya şurada savunma yapmaya devam edeceğim ya. Şurada dediğim gibi direkt salmak istemiyorum. Zaten ele geçirdikleri topraklar az sayıda olduğu için intikam almak amacıyla oralarda yağma işlemleri gerçekleştiriyorlar dostlar. Ya kahpeliğin önde gideni, başka bir şey değil. Ya burayı aslında hızlıca bitirebiliriz biz ya. İşte oraya sağlam bir ordu gönderirsem aslında ben hızlıca bitirebiliriz. Hatta bir şey diyeyim mi? Şuradan bir ordu basacağım dostlar. Bakın tamam mı? Bir ordu basacağım şuradan. Bekleyin be. Evet dostlar, şöyle bir ordu bastım. Bu ordunun belki üstüne ekleme falan filan da yaparım, belli olmaz ama e, şu ordu Afrika cephesinde birazcık yardıma gidebilir. Çok da güzel olur açıkçası. Şimdi sen de hatta bir şey diyeyim mi? Yok, gerçi hareket puanımız da bitti ama e, gerçi bir tane daha kullanabiliriz. E, sen şöyle kalsan mı ki ya? Aynen, sen şöyle kal, ne olur ne olmaz. Tamam, turumuzu atlayabiliriz. Şu an yüzde on altı, bakalım bu turdan sonra yüzde kaçını ele geçireceğiz. Güzel, evet, şurada hala bak, o cephede hala yüksek bir sayıda ordu mevcut dostlar. Harika, harika. Bu cephede herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık şu ana kadar. Çok şükür. Umarım böyle de devam eder. Gerçi dediğim gibi ordu sayılarımız da zaten yeterince kadar yüksek. Evet, harika. O içimizdeki gediği kapatmakla kalmadık. Aynı zamanda Kafkas ile Kırım cephesini birleştirdik. Bütün cephelerimizde, e, tam bir nasıl desem istikrar sağladık. Şimdi bakın şöyle baktığınız zaman şu an neyi görüyorsunuz? Şurada bir istikrar, şurayı dümdüz hale getirmemiz lazım dostlar. Şuradaki ordularımızı hemen ileri saflara doğru yönlendiriyorum. Hızlı bir şekilde. Hiç oyalanmadan. Sen şöyle yap bak. Sen aynen öyle. Direkt şu kısımda şuraya gitsin. Ya ordularımı ne olur ne olmaz birkaçını da önlerini kesmek adına. Çünkü adını siz getirin dostlar. Bir dakika lan. Sen o zaman şöyle yap. Bir kısmı yine gitsin ama şöyle yap aynen. Ordularımı, e, ne olur ne olmaz onların yapacakları, e, hamleleri tahmin ederek ona göre bazılarını belirli noktalara gönderiyorum dostlar. Önlerini kesebilmek adına. Yoksa oradan yayıldıkça yayılırlar. Onların önünü kesemeyiz biz. Seni şöyle komple oraya gidebilirsin. Aynen öyle. Şu cephelerden hala bence ilerleyelim ya. Kaybedecek vaktimiz yok. Dediğim gibi kaptüre ettikten sonra zaten, e, yüzde yüz yapmamıza dediğim gibi gerek kalmıyor otomatik. E, hepsi bizim elimize geçiyor. Şimdi şuralardan devam edelim dostlar. Bakın hemen siz de aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bakın seri sarıyor. Şu ana kadar izliyorsanız zaten sar-, sarıyordur herhalde yani. Umarım sarıyordur. E, bir abone olursan sevinirim. Bir de like atmayı unutma. Yorumlar kısmınızda yorumlarınızı yazmayı unutmayın dostlar bu arada. Aa, sen komple o zaman şuraya git, seni ikiye bölmemiz gerekiyor. Aynen öyle. Tamam. Halledeceğiz, halledeceğiz aga, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Seni şöyle yapmamız lazım. Harika. Ee, herhangi oğlum ordu sayılarımız çok yeterli ya. Şu ana kadar çok şükür herhangi bir ordu yetersizliği, e, hissetmedik. Umarım böyle de devam eder. Bu arada Afrika ce-, cephesine geleyim bir. Evet. Bir şey diyeyim mi? Şu toprağımızı almak adına bir saldırı yapalım. Hatta şuraya da bir saldırı yapalım. Karşı atağa geçmeye çalışalım dostlar ya. Hatta şurada şuraya çıkartmazsın. Şurada bir kez daha bak savunma yapacağım. Şunu ileri saflara göndereceğim. Ee, bir dakika. Madem onu ileri saflara gönderiyorum, şunu da şöyle hatta komple oraya gitsin lan. Tamam. E, hatta bak şurada basıyorum bak. Şurada sağlam bir direniş gerçekleştirdiğiniz takdirde gözetleme kulesi dikeyim hatta şuralara bir. Ne olur ne olmaz burası, hatta acil tahliye için liman zaten varmış, harika. Şuraya da gözetleme kulesi. Şuraya da gözetleme kulesi. E, tamam ben yapacağım saldırı yaptım dostlar. Turumuzu atlayabiliriz.
Her tur bayağı bir oyalandığımızın farkında. Oo, orası galiba başarılı oldu lan. Umarım başarılı olmuştur. Evet, harika harika. Her, her bir noktada başarılı, başarılı askeri operasyonlar gerçekleştiriyoruz dostlar. Tabi bunu yaparken hiçbir sivile zarar vermemeye de özen gösteriyoruz. Evet, orada biraz bir e, takıldık diyebiliriz dostlar. Evet, o beklediğimiz e, nasıl desem bir engel vardı ya, bir engel bekliyordum ben açıkçası dostlar. Çünkü asıl bizim bu cephede zorlanmamız lazım. E, ve bu cephede de e, zorla, öyle aşırı zorlayıcı olmasa küçük miktarda da olsa bir e, zorlayıcı ekip geldi. Bu arada bir tane çıkartma atacak eleman vardı. O neredeydi la? Neredeydi ya? Ne? Oo. Benim denizdeki ordu sayım azalmış. O, aa bir dakika lan. Ben şu ordularımı birleştirmeyi unuttum. O zaman Allah kahretsin ya. Oraya ordu gönderdim söyle. Oo, seksen üç binlik ordu var. seksen üç binlik. Ya Allah kahretmesin. Bak İtalyanlar demek ki hep donanma getiriyorlarmış. Başkentime çıkartma atmak istiyorlarmış. O zaman ben şöyle yapacağım. Bu orduları hiç Afrika'ya göndermeyeceğim. Direkt Akdeniz'e çıkartacağım. Bir saniye ya. Oğlum öyle yaşlı tur atlarım, çok özür dilerim dost, beyler ya. Vallahi benim aptallığım tamamen. Ben nasıl öyle bir hata yapabilirim? Neyse dur. Ee, yapacak bir şey yok artık. Daha olan oldu. Bir daha yapmamaya özen göstereceğiz tabii ki de. Ama şuralardan da oğlum, ama güzel ordu çıktı var ya. Güzel ordu çıktı. Ee, seni şöyle yapacağım ya. Oğlum şuraya bir şuradaki ordu sayım bayağı, bayağı azalmış. Aa dur lan ama yo. Buradan basayım mı ki? Buradan bastım vallahi ya. Buradan da bastım. Burada liman var mı? Var, harika. Tamam, bir oraya birazcık bir destek, takviye kuvvet gelecek. Biraz dayansın oradaki birlikler. Biraz oyalandık, farkın, farkındayım dostlar. Ama halledeceğiz. Halledemeyeceğimiz bir iş değil. Bunun da altından kalkacağız evelallah. Ee, fakat şu cephelerle ilerleyelim bence halen ya. Vallahi bak bence artık durmamızı e, engelleyecek bir sebep yok diye düşünüyorum. Bir dakika lan. Ee, bir kısmı şuraya gidiyor mu? Yok, gitmiyor. Tamam. Seni o zaman şöyle göndereyim. Aynen öyle. Ee, seni şöyle, seni şöyle. Ee, şuradaki cephedeki ordular yapsın, en azından kapitüle edelim ya. Valla kapitüle ettiğimiz zaman oradaki cephedeki ordularla hiç çarpışmadan direkt savaşı zaten kazanacağız. O yüzden biraz daha dişimizi sıkmamız lazım. Ama en azından şu cephelerde de devam edebilir diğer askerlerimiz. Oradaki askerlerimiz zorlu bir savaşa girecek yalnız. Çünkü gittikçe Roma'nın ana merkezi, Roma diyorum, İtalya'nın ana merkezi İtalyan Yarımadası'na oldukça yaklaşıyoruz ve e, oradaki savunma giderek artacaktır dostlar, ki artması da lazım bence. Şu ana kadar artmaması da bir muamma. Yani İtalya'nın bir başarısızlığıdır dostlar. Bu bir vasat, ya vasat bir durum, açıklayabiliyor muyum? Bak sen direkt oraya gitme. Direkt bas şuraya. Aynen öyle. Direkt şuradan ilerleyin. İleri safra bak, bu tarafta çok yüksek ordu sayısı birik, ordu birikti bu sefer de dostlar. Birazcık şu ilerlere göndermemiz gerekebilir. Neyse, yapacağımız hamleyi yaptık diye düşünüyorum ben. Aa dur, Afrika, Afrika unutmayayım bir saniye. Ha.
Evet, buradan ilerlememize, ilerlemelerimize devam edelim bence dostlar. Gerçi güzel de bir ordu basmışız ha. Aa bak şurada evet kale inşa edersek aslında savunabiliriz ha. Şuraya beşinci seviye savunma hattı oluşturursak dostlar aslında bayağı bir rahata ereriz diye düşünüyorum. Umarım yani e, planladığımız gibi işler. Neyse e, kaleleri inşa ediyorum. Umarım e, şey yapmaz yalnız bu İtalyanlar. Nasıl desem, oradaki kaleleri biz inşa edene kadar kendi ellerine geçirip bizim o kalemizden faydalanmazlar. Evet şimdi şu cepheyi merak ediyorum ya. Şu cephede yoğun bir çarpışma dönecek dostlar bu turda büyük ihtimal. De işte çok o az ordu sayıları beni bir işkillendirmiyor diye bir noktada sanki çok fena bir takılacağız. Evet bak oradaki ordu bir tık sıkıntı. Bak yetmiş iki binlik ordu var bak. yetmiş iki binlik ordu var. Ona dikkat etmemiz lazım. O yetmiş iki binlik ordu bize bir sıkıntı çıkartabilir. Ona, ona göre önlemler almamız lazım. Bak bu cephede gayet güzel. Yüzde kaçı nereye geç? Evet harika. Afrika'da da ilerledik. Bak yavaşça tur atlayacaktım yine ha. Dikkatli olmam lazım dostlar da. Kalelerim ne, ne durumda? Evet daha bir tur daha var. Bu arada bir şey mi? Sen de şuraya git bakalım. Ee, şurada bir kez daha basalım. Vallahi şuradaki nüfusun anasını ağlattık ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok aga. İtalyanlar eski müttefimizdi. Vallahi ben de onlarla savaşa girmek istemezdim ama e, bu topraklar bize ait topraklar. Onları İtalyanlara kaptırma gibi bir niyetimiz yok aga. Şimdi şu oradan biriksin, hatta var ya birikenler direkt Marmara Denizi'ne gitsinler. E, İtalyan donanmalarının önünü kesmemiz lazım. Bak adamlar İtalyan donanmaları demek ki nereye gideceksiniz oğlum? Daha biraz önce yine çıkartmışsınız sanki. Bilmiyorum. Beni bayağı bir işken, işkillendiriyor bu elemanlar ya. Sanki bir kurnazlık yapacaklar ama hayırlısı bakalım dostlar. Ee, biz yine savunmamızı yapacağız. Biz yine burada hazır ve nazır bir şekilde bekliyor olacağız dostlar. Onlar istedikleri kadar saldırmaya devam etsinler. Şu orduyu şu ikiye bölüyorum. Şu ordu yine kalsın şurada ya. Yok hatta bir şey diyeyim mi? Sen ilerleme daha. Şu ordu şurada savunmada kalsın. Ee, onun dışındakiler ilerleyebilir aslına bakarsan. Hatta bir şey diyeyim mi? Sen de şuraya desteğe git. O zaman şöyle yapalım. Şunu ikiye bölelim. İşte ikiye bölmeyelim. Tamamdır. Ee, oğlum yüzde kaçını ele geçmişiz? Yüzde yirmi dördüne ele geçmişiz. İyi lan. Yüzde yirmi dört iyi bu arada dostlar. Bak şuralarda bir yerde sağlam bir ordu sayısı vardı ya. Şuralarda bir yer, tamam mı? Şuraya dikkat etmemiz lazım. Ee, ona göre önlemlerimizi almamız lazım ama bilmiyorum o seksen binlik ordu. Oo, o değil de beyler. Biz bayağı bir ilerlemişiz. Ee, birazdan İskandinav denizine geleceğiz herhalde. Öyle gözüküyor yani. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bizim vasallarımızı da hala daha devreye sokmadık. Vasallarımızı devreye soktuğumuzda nasıl bir e, güce ulaşacağımızın farkında mısınız dostlar? Bence farkında olmamız lazım diye düşünüyorum. Hala vasallarını ortaya koymamış bir Osmanlı Devleti ile Osmanlı İmparatorluğu ile karşı karşıya bununla, bu elemanlar. Bu arada hala bakayım bir. Ha, donanma tam. Ben turu atladım zannettim. Sıkıntı yok, bir problem yok. Fakat şurada çok sağlam bir ordumuz birikmiş. Orduyu kullanmak istiyorum ya. Ya bazı yerlerde yine bir ordu istikrarı bozuldu dostlar ya. Ya dediğim gibi böyle yüksek sayıda eyaleti olan ülkelerle savaştığımız zaman şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor bu sefer. Ee, nasıl desem, ordularımız çok dağılıyorlar, birbirinden ayrılıyorlar. Ordu istikrarını sağlamak beni oldukça yoruyor ama yapacak bir şey yok, sağlamak zorundayız. Ya burada çok mesela ordu birikmiş ya. Bu ordu ne yani? iki yüz bin orduyla şuraya giriyoruz. Bu iki yüz, ya şu cepheye bir ordu göndermemiz lazım ya. Hatta bir şey mi göndereyim.
Vallahi bak göndereyim şu ordu. Çünkü o cephede biraz beni korkutmaya başladılar. Şu cepheye bir ordu göndereyim. Lazım. Ee, sağlam sayıda da bir ordu gönderiyorum bu arada ha. Az buz bir sayıda kesinlikle bir ordu değil. Hatta bir şey mi? seksen binlik nerede, neresiydi lan? Ee, şurası mıydı yoksa? Ee, neresi oldu? Ya şuraya da göndereyim dedim. Ne olur ne olmaz. Aynen orası olabilir. Oraya da bir ordu göndereyim. Şu otuz yedi binlik oraya ileri gitsin. Aynen. Şuradaki de şuraya gitsin bak. Aynen şuraya gitsin. Ee, eşit düzeylerde dağıtmaya çalıştım. Gitmeleri uzun sürebilir ama yapacak bir şey yok. Bu arada Afrika'ya yeniden döneyim. Bak, Afrika'yı unutuyorum sürekli. He, zaten hareketleri yapmışım, tamam. Bu arada kaleler ne oldu? Kaleler tamam. Ben turu atladım zannediyorum. Kusura bakmayın. otuz iki binlik bir orduyla. Evet. Ee, İtalyanlar birazcık e, dişlerini göstermeye başladılar açıkçası. Güzel güzel. Ya bir şey değiştirmez yine. Biz alacağımızı alırız. Biz istediğimizi alırız aga. Harika harika. Ya aga İskandinav denizine geldik lan. Az biraz daha ilerleyeyim, İskandinav denizinde kıyımız olacak. İnanabiliyor musunuz? otuz bin ordu var bak. Riskli. Oo, bizim de hayvan gibi ordumuz var ha maşallah. Hayvan gibi bir ordumuz var. Bir dakika. Şuradan ilerleteceğim de bir dakika ha. Tamam, ordularımı buldum. Aga hatta bir şey diyeyim mi? Ben bence buraları birazcık ilerleteyim. Yani çünkü bu savaş biraz sıkabilir. Biraz daha ilerleyeyim, öyle devam edeyim. Çünkü her tür biraz yavaş geçiyor. Farkındayım, çok e, monoton mu deniyor, ne deniyor ona tam bilmiyorum ama yavaş geçiyor. Buna engel olmak adına ben videoyu burada duraklatayım. Geri biraz savaşayım, öyle devam edelim dostlar. Evet dostlar, yani videoyu devam ettirmeyecektim normalde ama siz bayağı bir yeri kaçırıyordunuz. Yani onu da bir göstermek istiyorum. Şu an Afrika kıtasında işler tamamıyla tersine döndü. Farkında mısınız bilmem ama şu bildirimler kısmına baktığınız zaman art... Oo bir dakika lan. Şunu fark ettiğim iyi oldu, bir dakika aga. Şuna bir vereyim de ordu bakımına da vereyim, tamam. Fark ettiyseniz artık şuraya yağma şeyini göremiyorsunuz. Adamların elinden yağmasını, ya yağma şeyini elinden aldık adamların ya. Ne güzel yağmalıyorlar eski, yağmalıyorlardı eskiden, şimdi yağmalayamıyorlar da. Ellerinde çünkü herhangi bir osm... Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, ben vallahi bak delireceğim. Şu oyunda yanlışlıkla tur atlamasam var ya. Bu arada donanma savaşı verdik. Evet hadi bit artık vallahi. Daha kötü bir olay. Dur bak bitsin vallahi, bir dakika. Tamam bitiyor mu daha? Afrika'da senin eyaletin kalmadı herhalde değil mi? Bakayım. Afrika kıtasında bizim gördüğümüz şekilde daha eyaletimiz kalmadı, onunla, onunla herhangi bir sınırımız yok. Bakın ben şöyle bir şey karar verdim. Ben şuraya geldiğim zaman artık İskandinav Osmanlısı'nı da çağırayım mı ki ya? İskandinav Osmanlısı'nı da çağıracağım bu arada ben. Şura, ama şurayla olan bağlantısını keseceğim. Çünkü İtalya Krallığı ikiye bölündüğü takdirde şurası tamamen bağımsız olacak. Yani İskandinav Osmanlısı e, herhangi bir güneyden gelecek desteğe, yani ya şuradaki bölüme, İtalyan şuradaki bölümüne herhangi bir güneyden destek gelemeyecek. Ha tabi bu da bizim lehimize olacak. Böylece müttefik, hatta vasalımız olan e, İskandinav Osmanlısı daha da rahat hareket edebilecek bölge içerisinde. Şimdi dostlar artık içimizdeki gedikleri kapa- kapatmak istiyorum ben. E, şöyle ordularımı gönderiyorum. Hatta bir dakika, bir şey diyeyim mi?
Bir kısmı kalsın, ne olur ne olmaz. Ee, şuralara bak, belli yerlerde halen daha çok fazla ordu var. Bilmiyorum onu, yani istikrar tam anlamıyla dediğim gibi sağlayamadık halen daha. Ama bekleyin, halledeceğiz. Ya şey yapıyorum, özellikle ben bayağı bir toprak almaya çalışıyorum ki daha fazla yıldız edeyim, elde edeyim. Böylelikle daha da fazla toprak elde edebileyim dostlar. Çünkü biz savaşın en zorlu kısımlarını biz yaptık. Ya sefasında vasallarımız sürsün istemem ben şahsen. Ama biz aslında bir şey diyeyim mi? Bir noktadan sonra çağırabilirim ya. Şu aradaki bağlantıyı keseyim, ondan sonra müttefiğimi de, vasalımı da daha doğrusu çağıracağım bu savaşa. Ama birazcık şuraya destek lazım gibi. Bekleyin, oraya da destek hatta bir şey mi? Şöyle gelsin ya. Vallahi şuraya ilerleyin. Şurada önümüze herhangi bir şey çıkmıyor bizim. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim ya. Vallahi bak şu an yüzde otuz sekiz kadarı bizim elimize geçmiş bulunmakta dostlar. Şöyle devam edin bakalım şuradan siz. Ya bayağı bir büyük bir kesim bizim elimize geçti. Bu gayet güzel bir durum. Hatta bir şey mi? Şuralardan da ilerleyin bakalım bir. Ya şu noktada bir şunu bir halledemedik ya. Anlamadım, bir şekilde bir türlü halledemedik. Halledeceğiz aga şunu da. Ee, bu tur umarım hallederiz. Şurada bir geri çekilme taktiği yaptım. Çünkü şurada biraz zorlamaya başladılar dostlar eleman karşı rakibimiz. Bir dakika. Bu noktada bayağı bazalmış ordularımız dostlar. Şuradaki ordumuzu da geri çekiyorum. Şuradakini de, şuradakini de. Hatta şuradaki şuraya saldırsın direkt. Ee, şuraya bazı saldırılar yine gerçekleştireceğiz ama yani bir dakika lan. Ee, kırk dört bin altı yüz doksan. Seni şöyle ikiye böleyim bir ki. Aynen ya. Sen oraları bir almaya çalış bir. Ee, bir al bakalım. Bir şey kaybetmezsin. Şuraya da şöyle yapayım. Tamamdır. Şimdi dostlar şurada da birazcık şey yapalım. Ya buraları dediğim gibi normalde biraz monoton geçiyor gibi ama ha siz de biraz az savaş görün istiyorum. Yani sonuçta biz bayağı bir yatırım yapıyoruz. Biraz savaşta görelim. Biraz Osmanlı'yı bir savaş içerisindeyken de görelim oraya. Şimdi sen şuradaki ordumuz çok azalmış ya. Ya bu cephede ordularımız bayağı bir azalmış. Baksana yedi bine kadar düşmüş ordu sayımız. Hatta bir şey mi? Biraz göndereyim, bir ordu kaydırma işlemi yapayım. Bu arada Afrika kıtası ne oldu ya, bitti mi? Bakayım bir bitti mi? Ee, he, orası kaldı. Oradaki hareketleri de yapmıştık. Bu arada donanma savaşı verdik dostlar. seksen üç binlik ordumuz Allah'tan vardı. Ama hala ooo, çok sık donanmalar geliyor. Bu donanmalara karşı ne siz nereye çıkartma atıyorsunuz ki aslında ya? Bir şuraya bir başkentime bir çıkartayım da bir şunları. Ee, çünkü donanma savaşındayken ya en azından savunma yaparsak kara üzerinde kar-, daha fazla kazanç elde ederiz dostlar. Hatta bir şey diyeyim mi? Ben ne olur ne olmaz şu başkentime e, beşinci seviye zaten savunma hattı inşa etmişim. İyi tamam, o zaman herhangi bir problem yok. Sen hatta bir şey mi? Şuraları al ya. Al şuraları, tamam. Tamam aga, tur atlıyorum ya, bir turda bir sürü işlem yapıyoruz. Vallahi bu beni yormaya başladı. Bir şey diyeyim mi bu arada? Bir dakika bir. Hele bir şu işlem bitsin de bir. Karşı rakibimiz pek bir şey yapamadı gibi ya. Tam oralar bizler ele geçiririz. Orada problem yok. Oralar hallolur. Evet, Afrika kıtasında Osman... Ana. Hiç müttefiğimizi çağırmaya gerek kalmadan. Ya güzel oluyor bu özellik. Vallahi bak sevdim şu an şu özelliği. Çok işimize yaradı. üç bin iki yüz kırk beş yıldızım var. Tamam, ben hemen y-, şu barış antlaşmasını hazırlamaya devam ettim dostlar videonun ise. Beyler şu toprakların güzelliği halis midir size soruyorum. Evet. Talepleri gönder diyorum ve bam. Yeni Osmanlı İmparatorluğu olarak. Bir dakika lan.
Şurası. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. He, tamam tamam, sıkıntı yok. Bir an dibimizdeki bir toprağı, yüksek ekonomi toprağı eğer kaybetseydik onlara karşı bir üzüldüm ama problem yok. Evet, Osmanlı İmparatorluğu olarak şu halis sınırlarla bin dört yüz on altı eyalette otuz iki milyon nüfusu. Neyse, bir sonraki bölümde yaparız bu işlemi. Yani bir sayım işlemini. Ama bence çok güzel bir bölüm oldu. Çok güzel sınırlarla çok güzel bir savaşla noktalandırmış bulun-, bulunuyoruz dostlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben aşağıdan abone olup video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video biraz daha uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Güzel de videoydu. Te- tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.